Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk defa e, P U B G Mobile'da rank kasacağım arkadaşlar. One Man Squad rank kasacağız arkadaşlar. E, şimdi girdim tekte One Man Squad gireceğiz arkadaşlar. Bu bir seri olacak arkadaşlar. E, Bu bir seri olacak, böyle videoların devamı gelecek arkadaşlar. Şimdi şuraya gidelim biz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ilk serim, yani P U B G Mobile serimiz başlıyor. One Man Squad Rank serisi arkadaşlar. Ee, ben şimdi atlıyorum. Birden videoyu başlatırım. Hepinize merhaba arkadaşlar. One Man Squad Rank videosunun ilk bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. İyi seyirler. Lan yanıma adam bindi. İn lan. Lan ne oluyor? Şunu ezebilir miyim? Ezemedim ya. Ama zaten arkadaşlar buraya girince can kartımız oluyor. Lan sen niye benimle geliyorsun? Ne oluyor? İnternet çok kötü. Buradan başladık. Arkadaşlar üç tane mod var. Birincisi Erangel, ondan sonra Livik, sonra da Nusa. Yeni gelen Nusa haritasını oynayacağım. Şu M yediyi çekelim biz. Can kartımız var zaten. Arkadaşlar ben tek tek oynadığımız için e, iyileştiren sis daha iyi olur diye düşünüyorum. Adam. Ya hayır internet. Ya internetin yüzünden olduk ya.
Arkadaşlar ses eğer gidip geliyorsa kusura bakmayın. İnternetten sorunlu. Hiç kill alamadık arkadaşlar, bundan dolayı özür dilemek istiyorum. Çünkü internet sıkıntısı çok fazla var. Bir sonraki Livik maçında kendi internetimi açacağım herhalde, yoksa oynanmıyor. Ee, siz de aşağıdan arkadaşlar like atıp abone olursunuz. Beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Burada ben kesiyorum, lootumu yapınca yeniden başlatırım. Arkadaşlar az önce bir silah sesi geldi. Ben Uzi'yi alayım ya. Az önce bir silah sesi geldi. Adam var ama bot da olabilir. Şunun mermileri alsa bir internetten dolayı. Az önce bir tane adam sıktı ama gerçek mi değil mi? Bunu da anlamadım. Şu taraftan bir yerden sıktı ama. Neyse ya. Botsa gelir zaten. Ben burada yeniden kesiyorum. Arkadaşlar sıktılar az önce. Bunlar gerçek ya, gerçek. Bot gibi sıktılar az önce. Bunlar gerçek ya. Yüzde yüz gerçek. Ben geriye çekileceğim arkadaşlar. Nereden sıkıyorlar onları da göremiyorum ki. Aha şuradaymış. Botmuş ya. Ya yüreğimi aldım bot. Gel buraya. Tamam arkadaşlar, bir tane bot öldürdük. Ben lootumu yapınca yeniden başlatırım. Arkadaşlar lootum bitti. M dört D B S oynayacağım ben. M dört de buldum. Eklentiler eksik. Tutamakla şey eksik. Onları da alalım. Tutamak bu. Ee, başka ne alsak? Şunları alalım.
Ee, şunu atalım arkadaşlar. Onun yerine bir dürbün alalım. Bu kadar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tahliye buldum. üç bomba, üç sis. yedi tane de jeton kaldı arkadaşlar. Ee, şimdi şu buggy'yi alayım hemen. Alan bir atsın, ona göre oynayalım. Hadi alan, hadi hızlı. Hmm, buraya attı. Burada arkadaşlar ben şuradaki evlere gideceğim. Oraya gidince kaydı tekrar başlatırım. Arkadaşlar arkamdan bir tane bot sıktı. Hemen botu öldürdüm. Yeniden işaretlediğim yere gideceğim. Arkadaşlar burası boş. İşaretlediğim yer boş. Buraya geldim. Kapıyı da kapatalım. Burası boş arkadaşlar. Şimdi alan gelesiye kadar burada kalacağım ben. Alan gelince nereye gideceğimizi bakarız. Arkadaşlar bir de size şeyi söyleyeyim. Benim e, şey daha lig düşük olduğu için şu an herhalde altın üç ya da iki olması lazım. O civarlarda olduğu için daha oyun sonlarında filan bot olabilir. Yani adamlar gene de iyi oynuyor ama bot çoğunlukla bot oluyor. O yüzden daha yükseleceğiz arkadaşlar. İlk e, rankın ilk şeyi olduğu için, ilk bölümü, birinci bölümü olduğu için daha ligimiz de yüksek arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın bot gelirse. Arkadaşlar alanı böyle attı. Ben burada şuraya gideceğim. Şurada bir tane ev var. Oraya gidiyorum şimdi. Oraya gidince eğer orası boşsa alırım. Boş değilse başka bir yere giderim. Arkadaşlar buraya geldim ama buraya önceden birileri gelmiş herhalde. Ondan kapıları açık. Şurada bir tane araba var. Oraya da bakalım. Şuralarda var burası çünkü alanda. Şimdi alan gelesiye kadar ben burada bekleyeyim. Alan nereye atarsa ona göre geçeriz derken adam Allah Adam var. Nerede? Baştan acaba? D B S'ime kuvvet saldıracağım. Ve aldım. Lan. Çok korktum lan. Alanı da böyle atmış arkadaşlar. Şuralara bir yere gideriz artık. Ben bir yere giderim arkadaşlar. Size gösteririm yerini. Arkadaşlar şimdi böyle bir yere geldim. Buraya da oyun çok kasıyor ya. Ben buraya geldim arkadaşlar. Şimdi burada bekleyek. Alan gene arkadaşlar nereye verirse oraya gideriz. Şimdi kaydı yeniden durduruyorum. Arkadaşlar şimdi karşı evde bir tane adam gördüm. Alanı da kötü attı ya. Allah. Şu adam arkadaşlar. A V M geldi o. Alanı da şuraya çekti ya. Mecbur kafaya kafa atacağız oraya. Şu an ben onu beklesem mi acaba? Şurada çatıdaydı en son ama. Alanla birlikte gideceğim arkadaşlar. Son iki kişi kaldı. Bir tanesi şey orada, bir tanesi de şu içeride, onun iç-, içinde arkadaşlar. Ben şu ikini bekleyeceğim. Alanla birlikte ben zaten şu yere şu ne yapacak ben onu merak ettim ya. Bekleyelim. Ya bu adam ne yapacak acaba ya? Sıkıyor ama. Şuradaki sıktı.
Alan yirmi saniye sonra kapanacak. Ben de mecbur kafa atacağım oraya. Şu adamın arabası mı? Alan geliyor. Attım kafayı buraya. Şu adam nerede? Adam yok. Oyunda zaten. Şurada, şu tarafta bir yerde. Şu karşı duvarın oradadır herhalde. Şu an ne olacak ya? Bunu anlamaya çalışıyorum da. Kimse kimseye rushlamıyor. Alan geliyor ya. Şunu bir üçe çekelim. Şu ağaçta herhalde. Ya hayır. Alan dışına öldüm ya. Ya. elli bir puan. Ben şimdi arkadaşlar Nus haritasını geçeceğim. Arkadaşlar elli bir puan aldık. Şimdi ben Nus haritasına geçeceğim. Arkadaşlar başladık şimdi. Nus haritasında Regal diye bir yere atladım. Şimdi ben de burayı lootlayayım arkadaşlar. Zaten çok sürmez. Lootlayınca kaydı yeniden başlatırım. Arkadaşlar bir tane bir tane bot geldi. Hemen onu indirelim. İndirdik zaten.
Ben şimdi biraz daha loot yapayım. Ar. Arbaleti buldum ama arkadaşlar almayacağım. Bu bu şeyi haritanın pompalısı çok iyi. Şimdi arkadaşlar burada şu tarafları falan gideceğim. Çok uzaklaşmayacağım yani alan ucunda oynayacağım. Şimdi videoyu bitireyim. Alanda geliyor. Arkadaşlar yolun karşı tarafında böyle bir tane ev vardı. Buraya geldim. Şimdi alanı gene vermiş. Ee, burada nereye gidebiliriz? Şu eve kafa atsak mı acaba? Varsa bilmiyorum. Şu taraftan adamlar sıkıyordu şu taraflardan. Biz bence şuraya gidelim ya. Ee, hemen gideceğim. Aha bot. Bot gel buraya. Tamam. Şuna. Hemen şuraya gidelim. Aslında arkadaşlar burada kalalım. Adam var. Gene bot. Arkadaşlar dediğim gibi zaten e, rütbe çok düşük olduğu için altın iki de unuttum. O civarlarda olduğu için atabiliyor. Ondan dolayı kusura bakmayın. Arkadaşlar bir tane bot sıktı az önce. Tamam bunu öldürdük. Şuradaki kayada adam. Beş. Min geliyor mu? Alanı nereye atacak?
Şu tarafta adam sıktı. Win gelecek herhalde. Adam dışına öldü lan. Aga be. Hemen dikelim.
We're the best.
Sonuçlara da bakalım hemen. Artı yirmi bir. Şöyle göstereyim. beş kill. Win arkadaşlar. Şimdi Livik haritasına geçelim. Son. Arkadaşlar bir de bur- buraya kadar video bu videoyu izleyen varsa buraya kadar bir like atıp bir de abone olursa beni çok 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 mutlu etmiş olur. Bir de arkadaşlar e, bu rank videoları ara sıra gelecek arkadaşlar. Çünkü e, tamam susun.
Kapıyı
Ara sıra gelecek arkadaşlar. Çünkü aranızda eğer YouTuber'lık YouTuber olanlar varsa bilir. Bu video yüklemeyi arkadaşlar yüklemek mesela şu an iki gigabayt sürecek. O yüzden arkadaşlar rank serisi ara sıra gelecek yani. Eğer bu videoyu rekor bir beğeni gelirse arkadaşlar, rekor bir like gelirse bunun devamını çekerim. Yani şöyle bir arkadaşlar ee, dünkü attığımız video yedi like aldı. Bugün attığım video, bu attığım video eğer arkadaşlar like olursa bir gün içerisinde yarın devam gelecek. Ben kontrol edeceğim arkadaşlar. on like, on like ne zaman gelirse arkadaşlar, on like geldiği gün hemen çekeceğim arkadaşlar. on like geldiği gibi direkt çekeceğim arkadaşlar. O yüzden like'larınızı esirgemeyin arkadaşlar. Benim için çok önemli. Ben şimdi arkadaşlar Helle'ye gidiyorum arkadaşlar. Hele. Orada biraz loot yapacağım. Ondan sonra kaydından başlatırım. Arkadaşlar aslında şu an bu videoyu çarşamba günü çekiyorum ama bu videoyu bugün atmayacağım. Ondan şey dedim ya, dünkü videoya like geldi dedim arkadaşlar. Bu videoyu perşembe günü yayınlayacağım arkadaşlar. Artık perşembe günü koyacağım. Artık ne zaman arkadaşlar yüklenirse onu ben bilmiyorum. Yani arkadaşlar e, perşembe günü yayınlarım ben bu videoyu. Bilgilendirmek istedim sizde. Arkadaşlar şimdi alışveriş marketine geldim. Alışverişe. Tam tamına seksen Kask yelek alacağım. Onlar önemli. Ee, şey alayım ya. Bir tane bundan. Bir tane bundan. Şunları da takayım hemen. Ve şimdi gidebiliriz arkadaşlar. Şimdi e, gidelim. Aa, nereye verecek? Tamam, böyle verdi. Şuraya gidelim. Ben oraya gideyim. Eğer boşsa oraya girerim ben. Arkadaşlar burası boştu. Şimdi buraya girdim. Alan nereye atarsa ha, atmış zaten. Şuralara doğru gideriz biz arkadaşlar. Daha elli saniye var. Şöyle on saniye kalınca ben çıkarım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi geldim buraya. Burada bir tane kulübe vardı. Derken ya oğlum nereye atıyor ya? <clears throat> Burada adam vardır kesin. Şu an bir versus üç kaldım herhalde. Şu taraflara doğru gideceğim ben arkadaşlar. Alanın gelmesine daha kırk saniye var. Burada adam yoktur herhalde ya. Şu taraflarda falan. Ya. Allah. Ya adam gördüm arkadaşlar, tam sıkacaktım da. Orada hareketler yapıyor, şuna bak. Lan alan gelmiş. Adam ya. Ama baktık diye öleceğiz. Attım kafayı buraya. Cana bak. Lan.
Ulan ödüm koptu, bir anda gelinir mi ya? Ya oha. Ödüm koptu abicim. Bir anda gelinir mi öyle? Altın bir olduk. Son zaten teki tek kalmışlar. Lan ne oluyor? Bölüm tekrarına girmişim yanlışlıkla. Altın bir de olduk arkadaşlar. Şöyle göstereyim size şeyi. Sıfır kilimiz var. Hiç bot gelmedi zaten. Bir anda da adam geldi. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız bu videoya rekor like on like gelirse arkadaşlar, bu videoya on like gelirse bu videonun rank serisinin ikincisini çekeceğiz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. İkincisinin gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bye bye.